Dediğimiz gibi zirvemize özel bir oturumla devam ediyoruz. Turkuaz Medya Dergiler Genel Müdür Yardımcısı Sayın Özgür Atanur'u sahneye davet ediyorum. Buyurunuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Ve hepimizin çok sevdiği yönetmen, yapımcı, oyuncu Sayın Engin Altan Düzyatan'ı sahneye davet ediyorum. Buyurunuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Merhaba, selam.
Ve sahne sizin.
Evet. Herkese merhabalar. Aa, güzel bir gün. Ee, sürdürülebilirlik aslında Turkuaz Medya Grubu için çok önemli bir kavram. Ee, biz bunun e, uzun zamandır e, savunuculuğunu ve e, mücadelesini yapıyoruz. InBusiness dergisi e, özelinde. InBusiness dergisi gerçekten buna ciddi şekilde sahip çıkan en önemli medya kurumlarından, kuruluşlarından bir tanesi. Bizim de dergimiz. Benim de parçası olduğum dergi grubunun çok nadide dergilerinden bir tanesi. Ee, Hülya Güler de kendisi burada. Ee, o da e, biz sohbetlerimizde hep beraber e, sürdürülebilir kavramı denince hep kurumsal bir üçgen var tabii. Kurum, e, firmalar, şirketler e, ve devletler üçgeninde en, en önemli bölümü de bireyler oluşturuyor. Bence ana noktayı aslında bireyler olarak oraya koymamız gerekiyor. Ee, bu girizgahta tabii ki e, Sürdürülebilir Yüzyıl Zirvesi'nde sürdürülebilir kalkınma amaçları, on yedi amaç var. Biz şu anda e, hem bireylerin biraz e, gönüllülük esasında neler yapabileceği, farkındalıklarının neler olması gerektiğini konuşmanın yanı sıra e, biraz sudaki yaşama doğru uzanacağız. E, tabii ki yanımda e, oyuncu, yapımcı, yönetmen, e, fotoğrafçı, sanatçı ve e, ama çevre gönüllüsü, en önemli son noktayı da bir birey olarak koymamız gerekirse burada bireylerin lokomotifliği, öncülüğü e, çok önem taşıyor.
Evet.
E, Engin Altan Düzyatan var. Hoş geldin öncelikle. Çok teşekkür ediyoruz bizle birlikte olduğun için.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için. Sağ olun. Açıkçası e, anlatmak, söylemek, bir şey, kendi fikirlerimi iletmek ya da gördüklerimi anlatmak her zaman hoşuma gidiyor. Ve işte ikinci belgeselde olduğu gibi birilerine bir şeyler fark ettirebilmek galiba hayattaki en büyük zevklerimden bir tanesi. O yüzden davet ettiğiniz için teşekkür ederim.
Tam o noktada evet, belgesel dedin. Ee, biz bir belgesel hikayesi üzerinden biraz sürdürülebilirlik konusuna değineceğiz.
Evet.
Ee, Engin Altan Düzyatan e, bundan e, iki bin on dokuzdu yanılmıyorsam.
Bir tane saniye.
E, evet, e, sen de tanık ol ile Afrika'da aslında e, dezavantajlı, e, az gelişmiş ülkelerdeki su kavramını izleyen, inceleyen bir belgesel yapmıştı.
Evet.
Şimdi e, bu yıl e, çok kısa süre önce lansmanı yapılan Sen de Fark Et ile ikinci belgeselde de insanlığın suyla olan ilişkisine değindi. Şimdi bu belgesellerin bir tanesi T R T belgesel kanalında sekiz bölüm, on bölümlük bir yapıda çok harika.
on bölüm.
Sen orada bir yolculuğa çıktın. Ben şunu soracağım. Bu bir yolculuk fikriydi senin adına. E, sanatsal bir yolculuktu. Sen orada ilk belgeselle başlayıp devam edeceğim. Neye tanık oldun ve bu yolculuk nasıl başladı?
Okay. Ee, aslında ben fotoğraf merakım var. Senin de söylediğin gibi yıllardır fotoğraf çekiyorum ve Afrika'ya aslında büyük göçü çekmeye gitmiştim. Ve göç fotoğrafları çekerken bir şekilde benim e, oradaki rehberimin sayesinde köylere uğradım. Onun kendi köyüne uğradım ve e, kadınların e, ya da çocukların temiz suya ulaşabilmek için kilometrelerce yürümek zorunda kaldıklarını gördüm. on kilometre, yirmi kilometre, bazen elli kilometre. Bazen çocuklar bir köyden diğer köye gidip o gece diğer köyde kalıp öbür gün tekrar geri dönüyorlar ve bunun Afrikalı için çok normal bir süreç olduğunu fark ettim ve biz burada sıcak yataklarımızda işte çeşmemizden su akarken e, bunları kulak dolgunluğuyla biliyorduk belki. Hani evet birileri suya ulaşamıyor ama görmek ve bu kadar yakından hissetmek insanı başka hissettiriyor. Ve ben buna tanık oldum. İnsanların temiz suya ulaşamadıklarına tanık oldum ve e, Türkiye'ye döndükten sonra gerçekten içerledim bu duruma ve bu durumla ilgili ne yapabiliriz diye düşündüm. Ekip arkadaşlarımla birlikte tartıştık ve bir belgesel yapabileceğimiz kanaatine değindik ve e, sonra da fark ettik ki araştırmaya başladıkça bu sadece Afrika'nın sorunu değil. Bu aslında indigenous toplumların, yani aslında yerel toplumların birçoğunda var olan bir toplum. Yani Afrika dediğimiz zaman bize daha az gelişmiş bir toplum olarak kulağımıza geliyor ama bu Kanada'da da olan bir sorun. Kanada dediğimizde hepimiz gelişmiş bir e, toplum olduğunu ve hani çok önde bir e, ülke olduğunu düşünüyoruz. Hiç de öyle değil. Onların da indigenous toplumları biraz daha şehirlerden uzak yaşadıkları için suya ulaşamıyorlar. Temiz suya ulaşamıyorlar. Ee, her şeyi bırakın, Türkiye'de bile hala temiz suya ulaşamayan köyler var. Yani hala su sorunu yaşayan, su, suyu olmayan köyler var hala. Yani bu tahmin ettiğimiz kadar uzak bir sorun değilmiş aslında. İlk belgeselde bunu fark ettim. Daha doğrusu tanık oldum buna evet. Ve insanlar da tanık olsunlar diye böyle bir belgesel yaptık. Ondan sonra bu belgeseli bitirdikten sonra e, aklımıza şöyle bir soru geldi açıkçası. Ben ve ekip arkadaşlarım oturduk, dedik ki tamam pekala, hani daha dezavantajlı toplumlar ya da e, bir şekilde temiz suya ulaşamıyorlar. Peki biz modern toplumlar ne yapıyoruz? Yani Amerika ne yapıyor? Avrupa ne yapıyor? İşte Asya'nın gelişmiş ülkeleri ya da biz Türkiye olarak ne yapıyoruz? Bu konuyla ilgili bizim durumumuz nedir? E, bu sefer bunu incelemeye başladık ve bunun için ilk önce Londra'da Exeter Üniversitesi'ne gittim ve dedim ki hani orada çok büyük bir e, laboratuvar var ve bu laboratuvar dünyanın her yerinden suları inceliyor. Orada bir iki profesöre dedik ki ya kardeşim biz böyle böyle bir derdimiz var. Biz bu modern toplumlar suya nasıl davranıyoruz bunu öğrenmek istiyoruz. Biz bununla ilgili ne yapmalıyız? Nereye incelemeliyiz? İlk önce nereden başlamalıyız bu konuya dedik. O da dedi ki e, biz dünyanın her yerinden su şeyleri alıyoruz, örnekleri alıyoruz ve bunları inceliyoruz. Dünyanın her yerindeki sularda mikroplastiklere rastlıyoruz. Her yerinde. Bütün gelişmiş toplumlarda ya da az gelişmiş toplumlarda. Ama dedi en büyük sorun Uzak Asya'da. Uzak Asya'dan başlayabilirsin. Pekala biz de ekibi topladık, Uzak Asya'ya gittik. Ee, Uzak Asya'da e, Filipinler, Endonezya ve Malezya özellikle en kötü durumdaki ülkeler plastik, daha doğrusu çöp konusunda. Burada şöyle bir şey var. Maalesef e, belli bir sene önce Çin çöp alımını yasakladıktan sonra dünyada bir çöp krizi yaşanmaya başlandı. Ve bu çöp krizinin yaşanmaya başlanmasıyla birlikte e, gelişmiş toplumlar çöplerini farklı ülkelere vermeye başladılar. Bunlardan bir tanesi maalesef Türkiye'de, bir kısmını biz alıyoruz, e, yakıyoruz, ediyoruz. Bundan bir, belli bir gelir elde ediyoruz. Ama bazılarını e, Avrupa'nın çeşitli, Asya'nın çeşitli ülkeleri almaya başladı. Sonra baş edemediler. Böyle bir altyapıları da olmadığı için yakamadılar, edemediler. Baş edemeyince ortada büyük bir sorun oluşmaya başladı. Çöp alımını durdurdular. Fakat Amerika ve Avrupa bu çöp alımını durdurmaya hiç de sıcak bakmadı. Ve şu anda illegal bir şekilde çöpleri o tarafa doğru götürüp bir gecede e, bir yere yığıyorlar, bırakıyorlar orada çöplerini ve geri dönüyorlar. Ya da o topraklara kadar gidiyorlar, bildiğiniz e, şeylerden, gemilerden döküyorlar sulara ve bırakıyorlar. Ve gerçekten çok e, garip bir durum var. Yani o bölgeye gittiğiniz zaman bunları görüyorsunuz. Hani uzaktan baktığınızda ben Malezya'da bir e, bir bölge var Malezya'da, cennet bölgesi diyemiş Malezyaca ismi. E, son işte bu çöp alımının yasaklanmasından sonra Malezya'da çöp alımını yasaklıyor artık. Onlar da diyorlar ki baş edemiyoruz, yakamıyoruz, bir şey yapamıyoruz falan, olmuyor bu iş. Sonra e, bir şekilde çöp şeyleri oluşmaya başlıyor, sahaları oluşmaya başlıyor. Gerçekten adamlar geliyorlar, e, gemilerle bir gecede bir limana çöpleri indiriyorlar ve bir anda bir çöp sahası oluşuyor orada. Sonra illegal çöp e, fabrikaları kuruluyor orada. Bir gecede kuruluyor bunların hepsi. İki gecede kuruluyor. Ve ben bu illegal çöp fabrikalarından bir tanesine gidip röportaj yapmak istedim. Silahlı adamlar karşıladı bizi. Bayağı elinde makinalı tüfekli adamlar. <laughs> Öyle kolay değil birader, gel bakalım sen buraya dediler. Ee, Allah'tan orada Müslüman e, bir topluluk vardı falan. Onlar bizi kurtardılar bir şekilde oradan aldılar, çıkardılar bizi. Ee, ama gerçekten orada ciddi bir sorun var. Ve aslında dünyada şöyle bir ciddi sorun var. Bunu e, Seninle konuşurken yukarıda anlatmıştım sana.
Evet.
Aslında bin dokuz yüzlü yıllarda, e, bin dokuz yüz doksan iki senesinde şöyle bir şey oluyor. E, bir konteyner okyanusta yolculuk ederken denize düşüyor. Ve den-, o konteynerin içinden küçük sarı mavi banyo ördekleri dökülüyor. yirmi beş bin tane. Ve bu yirmi beş bin tane dökülen banyo ördeği, e, dünyanın çeşitli yerlerine seyahat etmeye başlıyor. Yaklaşık beş yıl sonra bir kısmını Arktik buzda buluyorlar. Bir kısmını Güney Kutbu'nda buluyorlar. Bir kısmını Hint Okyanusu'nda buluyorlar. Bir kısmını South Pasifik'te buluyorlar. Bir kısmı bizim Türkiye'de çıkıyor bir yerlerde falan.
Evet.
Ve böyle dünyanın çeşitli yerlerinde bu ördeklerin bulunmasıyla birlikte iki tane, e, Amerikalı okyanus bilimci araştırmaya başlıyorlar. Ve bu ördekler sayesinde dünyadaki okyanuslar üzerindeki, e, akıntıların şey bulunuyor. Yani dünya okyanus akıntılarının yolları bu ördekler sayesinde bulunuyor.
Yolları.
Tamamen bir tesadüf karşılığında. Ve burada biz görüyoruz ki dünyada herhangi bir yere attığımız, denize döktüğümüz ya da attığımız herhangi bir çöp bütün dünyayı dolaşıyor. Yani biz bugün İstanbul Boğazı'ndan bir tane çöp atsak yarın Hint Okyanusu'ndan, işte bir yıl sonra, iki yıl sonra Hint Okyanusu'ndan bulabiliriz. Ki biliyorsun yedinci kıta zaten South Pasifik'te yüzüyor bir yerlerde.
Evet, ben tam tam onu soracaktım. Bu e, şimdi kavramsal olarak da e, biz tabii e, genele yayacağımız zaman e, hikayeleri, kavramları da anlatmamız gerekiyor. Şimdi mikroplastik, yani şöyle çarpıcı bilgiler seninle birlikte hem belgeselinden aldım hem de e, seninle sohbet ederken. Bugün Marmara'da yediğimiz on midye dolmanın dokuzunda mikroplastik var. E, on e, kırmızı e, karidesin ikisinde yine mikroplastik var ve e, hemen hemen balıkların çoğun yüzde elli, evet kırkında mikroplastik var.
Aynen. Yüzde ellisinde, yüzde kırkında.
Şimdi mikroplastik, mikroplastik deyince biz biliyorsunuz iki yıl önce bir müsilaj oldu. Biz gözle görmeden bir şeyi anlayamıyoruz yani. E, aa, bir anda denizler kirleniyor hissetmeye başladık. Halbuki müsilaj doğal bir tepkiydi.
Aynen.
Şimdi ben de tam bunu işte biz bunları söylüyorum. Nedir bu mikroplastik? Ve senin o tanık olduğun ve fark ettiğin, önce tanık olduğun sonra fark ettiğin süreçte bu mikroplastik nasıl birleşiyor da o yedinci kıtayı kaç milyon kilometre, otuz, yüz, yüz elli milyon.
Ya Türkiye neredeyse, neredeyse Türkiye'nin yüz ölçümü kadar büyüdü.
Yüz, evet.
Yedinci kıta dedikleri o plastik adası South Pasifik'te hala serbest şekilde yüzmeye başlıyor ve bütün plastikler bir şekilde orada toplanıyorlar. Mikroplastikler aslında belli bir döneme kadar, yani şu anda COP'ta alınan e, kararlar doğrultusunda artık mikroplastiğe dönüşebilen plastikler yasaklandı. Fakat daha öncesinde bunlar o kadar çok üretildi ki, e, çünkü çok ucuzdu, en ucuz üretilme şekli oydu. Biliyorsun plastiğin türleri var. Poliüretan, polietilen, poli, e, gibi gibi çeşitleri var bunların. Bazıları bunların mikroplastiklere dönüşebiliyor. Aslında e, yok olsunlar, bir anda hani ortadan kaybolsunlar diye e, böyle bir maddeyle üretildi başta.
Kimyasal, evet.
Bir şekilde gör, görünmez hale geliyorlar ve sen görmez oluyorsun. Gör, gözünden kayboluyor ama bu belli bir santimetrenin altında küçük küçük parçalara bölünüyor aslında. Ve kaybolmuyorlar aslında. Çünkü plastik doğada kaybolmaz.
Evet.
Plastiği maalesef bazı plastikler dönüştürülemiyor da. Ee, o yüzden de dönüştürülemeyen plastikler işte bu COP zirveleri sayesinde yıllardır bir şekilde dönüştürülemeyen plastikler ve mikroplastiklere dönüşebilen plastikler yasaklandılar. Fakat o kadar çok üretildiler ki ve yok olamadıkları için de bir şekilde bunlar mikroplastiklere dönüştüler. Ben belgesele başladığım zamanlarda yaklaşık üç dört yıl uğraştım belgeselle. Çünkü işte beş ayrı ülkeye gittik, uzak doğu ülkelerine gittik ve çok fazla yere gittiğimiz için de zordu gerçekten şartlar. Ve bir de ben bunları herhangi bir kar beklentisi için yapmadığım ve bir sponsor da almayıp kendi başıma yola çıkıyorum, gidiyorum, çekiyorum, bitiriyorum. Ondan sonra da diyorum ki ben böyle bir şey çektim, ilgilenen var mı? Ee, o yüzden de biraz zaman aldı bu, bu süreç. Ee, mikroplastikler maalesef e, çok ufalanmış plastikler ve bunlar e, sularımıza karışıyor. Yeraltı kaynaklarımıza, yeraltı sularımıza karışıyor, nehirlerimize karışıyor, e, denizlerimize karışıyor, okyanuslarımıza karışıyor.
Ve canlılar da, evet.
Ve canlılar da doğal olarak bunlarla e, bunları yiyorlar bir şekilde.
Yiyorlar, evet.
Ve bunların en büyük e, kaynağı da tek kullanımlık plastikler. Yani eskiden poşetler ya da işte e, şimdi kullandığımız çatal bıçaklar tek kullanımlık ya da tek kullanımlık tabaklar. Bunlar çok çabuk ufalanıyorlar ve çok çabuk ufalanma karşısında mikroplastiklere dönüşüyorlar. Ee, ben, ben çok affedersin.
İşte orada...
Ben belgesele başladığımda bunları temizleyebilecek bir şey de yoktu.
Hmm.
Ee, bir, herhangi bir e, teknoloji gelişmemişti. Şu anda bunları temizleyebilecek okyanus teknolojileri geliştirdiler. İşte suyu filtreleyen ve bu filtreleme sayesinde mikroplastikleri ayrıştırabilen yavaş yavaş teknolojiler geliştirmeye başladılar.
Evet, mikroplastikler görünmeyen, o yüzden görün, göremediğimiz dünya suyun altında canlılarla bir arada. Bir de gördüğümüz o senin söylediğin yedinci kıtayı oluşturanlar var. Sen e, gittiğin e, ikinci belgeselde bu tarz e, kıtalarla karşılaştın mı? Onların üzerlerine ben hep böyle macera <laughs> nasıl nasıl bir şey oluyor? Görünür hale dönüştüğünde çünkü biliyorsunuz artık mücadele edilebilir hale gibi algılanıyor ama e, hiç rastladın mı buna benzer adalarla, adalara çıktın mı?
Ra
Onu merak ediyorum.
Aslında South Pacific'tekine gitmek istedik ama e, South Pacific dünyanın en büyük okyanusu ve e, gerçekten çok maliyetliydi oraya ulaşmak. Yaklaşık yetmiş beş bin dolarla yüz bin dolar arası bir maliyet vardı oraya ulaşmak.
Wow.
E, ve ulaşamadık. Yani öyle bir maliyetin altından kalkamadık. Ama tesadüf bir şekilde e, Filipinlere gittiğimizde Filipinler'de bir... E, Filipinler bu arada sekiz bin tane, yaklaşık sekiz bin tane adadan oluşan bir adalar topluluğu aslında ülke. E, ve bu adaların çoğu biz buradan bilmesek de hepsi cennet adalarmış gibi gözükse de e, çoğu altı ay kapatılıyor.
Çünkü okyanus akıntılarıyla gelen plastikler yüzünden adalar tamamen plastiklerle doluyor. Ve alt, adalar altı ay kapatılıyor. Adalar temizleniyor altı ay boyunca. Ondan sonra altı ayda turistlere açılıyor. Yani o gördüğümüz bütün adaların hepsi altı ay aslında tamamen bu okyanus akıntılarıyla gelen plastikler yüzünden kapalı. Ee, ve Filipinler'de bir yere doğru giderken dediler ki bir ada var, ada görmek ister misin? Ya dedim zaten hani siz sekiz bin tane adasınız yani. <laughs> Görmek isterim tabii ama yani nasıl bir ada göstereceksiniz falan. Yok öyle değil dediler. Plastik adası falan. Peki tamam görelim, hani yedinci kıta gibi mi? Yani o kadar büyük değil ama işte gel gör. Peki. Ee, gittik gerçekten. Ee, şehre iki buçuk üç kilometre kala şehri görüyorsunuz uzaktan. Bir tekneyle götürdüler bizi. Ee, bu odanın herhalde bir beş on katı büyüklüğünde bir plastik adası oluşmuş.
Wow.
Üstüne yürüyorsunuz gerçekten.
Yaşanıyor.
Bileğinize kadar su batıyorsunuz ama üstüne yürüyorsunuz. Bir adam e, oradaki çöpleri temizleyerek para kazandığı için üstüne küçük bir ev yapmış. Bayağı hani küçük bir evi de var orada.
Adanın sahibi.
Onları şey, araba tamponu buldum ben, bildiğiniz araba tamponu çıkardım böyle.
O da sudan kendisi.
E, sudan gelmiş, oraya yerleşmiş bir araba tamponu, bildiğin kom- komple bir araba tamponu.
Evet, evet, evet.
Ya üstüne bulduklarımıza inanamazsın. Ve küçük bir ada oluşturmuşlar. E, şehre yaklaşık iki iki buçuk kilometre mesafede.
Evet.
E, böyle bir adanın üstüne dolaştım.
Ve bu görünür olmaya tabii biz de bunları biz uzak gibi gelse de yakında belki bizim denizlerimizde de buna benzer mini adalardan e, bahsetmeye başlayabiliriz.
Çıktım maalesef böyle bir adanın üstüne. Yani belgeselde bahsediyorum aslında. E, bu gerçekten e, çocukluktan verilecek bir eğitimle alakalı. Yani benim amacım burada aslında baştan onu söylemek lazım. Benim burada amacım zaten COP'larla birlikte ve kanun koyucularla birlikte artık zaten işte buradaki beyefendiler, hanımefendiler biraz önce anlattılar. Şirketler zaten belli sürdürülebilirlik konularında belli şeyleri yapmak zorundalar. Kanun koyucular zaten bunu zorunlu hale getirdiler. Özellikle COP, COP zirvelerinden sonra. Bizim biraz daha bireysel uyanışlara yönelmemiz gerekiyor. Çünkü şirketler zaten bunları yapmak zorundalar artık. Yok, yapmazlarsa ceza yiyecekler. İşte ülkeler bunu yapmak zorundalar artık, yapmazlarsa ceza yiyorlar. Ama bireyler bunu yapmak zorunda değiller, yapmazlarsa da hiçbir şey olmuyor. Yani kimse gidip de bireylere kardeşim sen niye çöpünü yere attın diye ceza kesmiyor. Yani öyle bir çöp kesilmiyor. Benim üç yaşındaydı o zamanlar oğlum. Ee, bir yerlere gitmiştik, annem babam yanımda falan, böyle bir yemek yiyoruz deniz kenarında bir yerlerde. Babam, babam ben, oğlum yürüyoruz böyle. Denizde çöpleri gördü oğlum. Bunlara kimse öğretmemiş mi dedi ya denize çöp atılmayacağını. Üç yaşındaydı bunu söylediğinde.
Evet.
Eğer gerçekten sen çocuğuna eğitim verirsen çocuğun denize bir şey atılmayacağını öğreniyor. Yani onu gerçekten çöpe atman gerektiğini öğreniyor. Yani orada balık tutan adamın bir şey yedikten sonra oraya atacağına onu işte içeri koyup sonra çıktığında bir çöpe atması gerektiğini öğreniyor. Bu gerçekten bu eğitim ailede başlıyor. Aileden sonra okulda devam ediyor.
Ama ilk önce ailede başlıyor. O yüzden bizim bireyleri eğitiyor olmamız gerekiyor. Bizim bireyleri tek kullanımlık plastiklerden uzak tutar hale getirmemiz gerekiyor. Çok küçücük hamleler yapmamız gerekiyor gerçekten. Hepimiz akşamları evimize sipariş veriyoruzdur. Her mutlaka bazen akşamları evde yemek olmuyordur ya da canımız bir dışarıdan bir şey istiyordur yani. Orada bir tane kutucuk var. Ben şey istemiyorum. E, işte çatal bıçak istemiyorum çünkü zaten evime söylüyorum bunu.
Plastik tabak.
Evimde benim çatal bıçak var yani. Hani o kutucuğu işaretlersek işte on taneden e, kendimizi kurtarıyoruz. Bu milyonlara vurulduğunda o rakam o kadar büyük bir rakam haline geliyor ki biz bunu hep bireysel olarak düşünüyoruz.
Evet.
Ya canım aman yani üç tane plastik şey gelse ne olur oraya, bize gelse ne olur canım, ne değişir ki? Öyle değil. Çok şey değişiyor biliyor musunuz?
Evet ve bunun benzerini e, Japonya'daki Kamikatsu e, diye e, bir kasabada e, karşılaştığını ve bu, bu, bu konuyu nasıl çözüyor?
Evet.
Sıfır atığa ulaşmışlar. Yani bir, bu topyekün. Dolayısıyla yerel yönetimler, e, bürokrasi, firmalar ve bireylerin onunla alakalı olan
Aynen. Yani tabii ki <laughs> belgeselde sürekli e, kötü yerleri gösterince belgesel sıkıcı bir hal almaya başlıyor. Yani karanlık ve sıkıcı bir belgesel haline geliyor. Çünkü işte burası da kötü, burası da kötü, burası Allah onları kahretmesin falan. <laughs> Ee, yani yani güzel bir şey olmuyor mu dünyada? Var, oluyor. Güzel şeyler de oluyor dünyada.
evet,
Mesela e, bazı örnekler vereyim. Bazı insanlar dönüştürülemeyen plastikleri almışlar. Almanya'da bir şirket asfalt yapımında kullanmış. Plastiklerden asfalt yapıyor şirket. Mükemmel bir fikir. Bazısı geri dönüştürülemeyen plastikleri almış. Onlardan, pardon yani şey yapılamayan, te, tekrar yok edilemeyen plastikleri almış. E, buzdolaplarını mesela e, el yapıyor. Protez el yapmaya başlamış. Ya da bazıları almış, değiş, değiştirmiş ve kullanmaya başlamış. Bir şekilde bu dünyanın çeşitli yerlerinde bunlar oluyor. Güzel şeyler de oluyor yani.
gönüllülük ve o temizliğe katılma, o sıfır atığın parçası olma.
Evet, kesinlikle.
Sen de bir nehir temizliğine katıldın ve evet.
Aynen öyle. Ben de e, evet birkaç yerde nehir temizliğine katıldım. Nehirleri temizleyeyim dedim. E, onu da sana sonra anlatırım. Yani Güney, yani Uzak Asya'da maalesef mutfak kültürü yok. Evlerde mutfak yok insanlarda. Yani iki odaları var ama mutfakları yok. Banyoları var ama mutfakları yok. Çoğu evde. Genellikle fakirlik de çok üst, yani çok fazla maalesef. Ee, o yüzden de mutfak kültürleri olmadığı için sadece dışarıdan besleniyorlar. Bütün yemeklerini dışarıdan yiyorlar ve doğal olarak sabah öğle akşam tek kullanımlık plastikler harcıyorlar ve bunları sürekli nehirlerde görüyorsun, nehirlerde buluyorsun. Tayland'da bir e, nehir temizliğine katılmak istemiştim. Yerel yönetimlerle irtibata geçtim. Sağ olsunlar beni davet ettiler, gittim. Ee, insanlarla bir e, nehir temizliğine katıldım oradaki görevlilerle. Yani inanamazsın, sadece sadece tek kullanımlık tabak ve e, çatal bıçak temizliyorsun yani. Bütün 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 temizlediğin o.
Çünkü çok
Çünkü mutfak yok ve herkes tek kullanımlık plastik yiyor ve çok kalabalıklar.
ve çok kalabalıklar.
Ve dedim ki hani tamam evet burada kötü bir durum var ama peki iyi olarak dünyada hiçbir yer yok mu? E, Japonya var. Kamikatsu özellikle. Japonya'nın kendisi de öyle. E, Japonya'ya gittik. Ekip arkadaşlarımla bir yerde kalacağız. Japonya tabii çok pahalı bir yer. Ben kendim karşıladığım için de böyle hani dikkat ediyoruz. Otelde kalamadı arkadaşlar. Arkadaşlara bir tane ev kiraladık oradan işte Airbnb gibi bir yerden. Ekip orada kalıyor. Ee, ve bana hemen bir şey geldi. Bir anlaşma gibi bir şey geldi işte orada kalacaklar diye. Ee, evle yapılan anlaşmada bir çöp kuralı var. Dokuz parçaya ayırmazsanız çöplerinizi, yani biz üç gün kaldık Japonya'da. Ee, üç günlük kiramın beş katı kadar ceza ödeyecektim. Eğer atıyorum sekiz parça ayırırlarsa çöplerini. Yani çocuklar yerleştiler.
Matematik problemi gibi.
Özellikle ben de yakında bir otelde kalıyordum.
<laughs>
Eve gittim, çocuklarla oturdum. Çocuklar bakın dedim, dokuz parçaya ayıracağız bunları.
Bakın bunu
<laughs> Yani yoksa çok büyük para ödeyeceğiz burada. Ee, son gün e, çöp temizleme günü vardı işte, ayrılacaktık adına. Ben de gittim. Hep beraber çöpleri ayırdık. Ama çocuklar bir hata almasın falan. Çünkü yani çok ciddi rakamlar, cezalar. Yani öyle az buz cezalar değil. Yani sen de katılırdın o çöp temizleme <laughs> olayına ya gerçekten.
E, mutlaka, mutlaka. <laughs>
Ee, ve ondan sonra da mesela Japonya dokuz parçaya ayırıyor. Japonya'da sokakta çöp göremiyorsun zaten. Japonya'da sokakta çöp kutusu da göremiyorsun. Çöp tenekesi de göremiyorsun. Yani genel olarak cebine koyuyorsun. İşte gidip bir yerlere atıyorsun ya da evine atıyorsun ya da öyle sokaklarda bir şey de görmüyorsun. Çöp yaratılacak şey de çok az. Yani çöp yaratılacak şey de çok az. Çünkü bir madde alıyorsan, yani herhangi bir şey alıyorsan, mesela bizde bir diş macunu alırsınız. O diş macununun ilk önce o dışında bir plastik vardır. İlk önce o plastiği sökersin. Sonra onun böyle bir bir kutusu vardır. Sonra o kutusunu çıkartırsın. O kutusunu açarsın, onun içerisinde bir tane daha küçük bir şey vardır. Bir de o... Abi ne gerek var yani? Hani sadece ben macunu kullanacağım yani. Hani bunların hiçbirine gerek yok bana.
Alma.
Bir tane macunu ver, açayım, sıkayım, kapatayım. Yani dışında İsveç mesela, İsveç, İsviçre yıllardır bunların hiçbirini kullanmıyor. Dış hiçbir kapak kullanmıyorlar. Dış hiçbir kavra kullanmıyorlar. Mesela bizde maalesef çok yaptığımız sıkıntılardan bir tanesidir. E, dergiciler özellikle. Yaparız. Ondan sonra üstünü bir tane plastikle kaplar. Dergileri öyle çıkartırız, piyasaya süreriz. Neden? Okumasınlar diye mi? Ya okusunlar, ne olacak ya? Beş dakika okusunlar.
Evet, ben bu deneyimi anlatayım. Biz Yasemin Hanım'la beraber bir yıl önce dergilerin poşetlerinden vazgeçtik. Ama öyle bir tepki geldi ki, hayır, <laughs> öyle bir tepki.
Mükemmel. Tebrik ediyorum. Gerçekten tebrik ediyorum. O kadar gereksiz bir şeydi ki o yani. O kadar sinir oluyordum ki o plastiklere. Neden abi yani? Niçin o var yani? Hani
Evet, şimdi tebrik ettik. Bazı dergilerimizde gelen tepkiler yüzünden <laughs> piyasadan bazılarında <laughs> evet gel, almak zorunda kaldık.
tekrar geri mi aldınız?
Dolayısıyla e, ama ama onu söyleyeceğim. Grup olarak evet, bravo.
Geri dönüştürülebilir plastikteyiz.
Bravo. Hülya Hanım oradan hemen hemen müdahale ediyor.
Geri dönüştürebilirseniz, geri dönüştürebilirseniz o geri dönüştürülebilir plastikler geri dönüştürülemiyor maalesef.
<laughs> Hemen.
Sıkıntı o.
İşte biz yine belki düşünmeliyiz.
Yani geri, yani oradaki istatistikleri hepiniz benden daha iyi biliyorsunuzdur. Yani geri dönüştürülebilir plastiklerin bile e, geri dönüştürülebilme oranı yüzde on falan.
Düşünmeliyiz belki.
Yani maalesef.
Mücadele ettiğim isimleri görüyorum, gözlerine bakın.
Hani geri kalan yüzde doksanın yüzde yetmişi direkt okyanuslara gidiyor, direkt okyanuslara gidiyor.
<laughs>
Yani şu anda çöplerimizin yüzde yetmişi direkt okyanuslara dökülüyor. Yani yüzde otuzunu biz yakabiliyoruz, değiştirebiliyoruz, işte dönüştürebiliyoruz ya da bir şey yapabiliyoruz. O yüzden orası biraz muallak.
Evet, şimdi bu bizim iki belgesel, birinde tanık olduğun, sonra bu tanıklık sırasında fark ettiğin bireylere düşen görevlerden bahsettik.
Ee, kısaca Kamikatsu'dan bahsedeyim mi?
Oradaki ha Kamikatsu'ya, evet, ben özellikle onu istiyorum.
Kamikatsu'da da şöyle bir şey yapmışlar. iki bin beş yüz kişilik nüfusu olan bir kasaba, e, bir dağ kasabası. Çok ilginç bir yer, çok tatlı insanlar var. Hepsi yüz yaşlarında, yüz yirmi yaşlarında böyle insanlar. Ee, ve sıfır atık yapacağız demişler. Biz sıfır atığa gidebiliriz demişler ve bu yolda da çalışmaya başlamışlar yaklaşık sekiz dokuz sene önce ve şu anda sıfır atığa ulaşmışlar. Ee, her gün otuz sekiz parçaya ayırıyorlar çöplerini.
otuz sekiz.
otuz sekiz parçaya ben e, hesaplayamadım yani nasıl yaptıklarını anlayamadım. Bizim sitede dört parça var işte, pilleri ayırıyoruz, <laughs> kartonları ayırıyoruz falan. Onda bile kafalar karışabiliyor. Nasıl otuz sekiz parçaya ayırıyorlar?
otuz sekiz, wow.
otuz sekiz parça. Ve ben gittim ayırdım yani adamların bir Kamikatsu'da bir ailenin evine misafir oldum. Oturdum bir gece hep beraber e, çöpleri ayırdık. E, yemek sonrası çöpleri ayırıyorlar. Öyle bir vakitleri var. Günlük
Ne kadar mesaiye veriyor, ayırıyorlar buna? Mesela yemeği yedik, ondan sonra ailecek çöpleri ayırma.
çöp, çöpleri koyuyorlar bir yere, biriktiriyorlar. Haftada bir kez yapıyorlar onlar.
Bir kez.
Haftada bir kez oturuyorlar. on beş dakikada yirmi dakikada çöplerini ayıklıyorlar. Ondan sonra koyuyorlar arabalarına, bir fabrika var. Fabrikaya kendileri götürüyorlar.
Bravo.
Bütün parçaları kendileri, küçük de bir kasaba olduğu için yapması çok rahat. E, her yere ayırıyorlar. Ondan sonra ayırdıkları için onlara belediye bir şey veriyor, kart veriyor. Tebrik ederiz işte otuz sekiz parçaya ayırdınız diye. O kartla da ücretsiz bir şeylerden faydalanıyorlar.
Güzel modeller.
Çok güzel bir model.
Yani e, belki de hani mikro mikro e, oluşturulacak olan bu modellerle e, belirli köylerde, belirli şehirlerde var mı?
Şimdi Türkiye'de aslında galiba yapıyoruz. Bir tane adayı bir şey adası olarak belirledik. Ee, örnek ada olarak belirledik. Bir adada sıfır atık projesi başlatılıyor.
Evet.
Ee, bizde de var birkaç tane örneği. Yavaş yavaş bizde de başladı. Eğer o adada başarabilirsek mesela sıfır atığa ulaşabilirsek, çünkü yazları nüfusu iyice azalan, Marmara Adası olabilir.
Evet.
Yazları nüfusu iyice azalan bir ada. Ee, eğer başarabilirsek orada mesela bu örnek genişleyebilir Türkiye'de de.
Diğerleri için. yediden yetmişe herkes katılıyor Japonya'daki o e, Kamikatsu'da.
Evet.
E, yediden yetmişe herkesin katılması gereken bir süreç.
Aynen. E öyle çünkü başka türlü olmuyor. Yani hani gerçekten hani birilerinin kirletmesi ve birilerinin temizlemesiyle bu iş olmuyor. Gerçekten bahsettiğim şey o. Yani buna bireysel olarak çok küçük yaşta ailelerin başlaması gerekiyor. Yani o çocuk gerçekten yaşken eğiliyor. Yani iki yaşındayken sen çocuğun önünde bir şey atmayacaksın ki çocuk da bir şey atmayacak.
Evet.
Yoksa çocuğa söyleyerek hiçbir şey öğretemiyorsun. Hani çocuğa evladım yere bir şey atılmaz deyip sonra dönüp de yere bir şey attığın zaman çocuk senin söylediğini değil yaptığını yapıyor.
Yaptığını yapıyor.
O yüzden de yapmaman gerekiyor. Yani sakız yere atma evladım.
E yani atacağız yani o sakızı. Sen atıyorsan biz de atacağız yani. Çünkü ben babamın söylediklerini hatırlamıyorum mesela. Yaptıklarını hatırlıyorum.
Evet. Ve dünyanın geldiği nokta itibariyle biz de sohbetimizin sonuna yaklaşırken e, aslında hep e, dünya, doğa insan için felsefesi bugüne kadar bizi bu noktalara getirdi.
Aynen.
Aslında insan doğa için ve bu bütünsel yaşamdaşlık sebebiyle hepimize görevler düşüyor. Şimdi tanık oldun, fark ettin. Yolculuk nereye doğru gidiyor? Neler var? Bir onu duyup ondan sonra da sohbetimizi yavaş yavaş kapatıyorum.
Bah. Yani burada biraz böyle içimiz sıkıldı açıkçası bu belgeselde. Gerçekten çünkü çok istatistikler ve hani çok gördüklerimiz biraz içimizi kararttı. <laughs> Ekip arkadaşlarım iki belgeselde çok zor yerlere gittik ve hani çok zor işlerle uğraştık. Ekip arkadaşlarıma sorarsan dünyanın en güzel plajlarını çekelim bir sonraki belgeselde gibi bir fikir var.
Güzelmiş. <laughs>
Lütfen abi böyle bir şey yaparsak bir sonraki belgeselde çok seviniriz diyorlar. E, Galapagos'un e, sıkıntıları <laughs> gibi ben yani, yani büyük ihtimal yine öyle bir şey olmayacak.
Sıkıntıları yine.
Yine bir sıkıntılı bir şeyler çekeceğiz ama bu sefer biraz Türkiye'ye dönelim istiyoruz. Çünkü diğer iki belgeselimiz de yurt dışındaydı. Bu sefer üçüncü belgeselimizi Türkiye'de yapalım.
Güzel.
Türkiye'nin e, bir sorununa değinelim. Türkiye'de yapılabilecek herhangi bir şeye bizim elimizin yetişebileceği, bizim de faydamızın olacağı bir şey bulalım gerçekten. E, bu burada şimdilik aklımızda bazı şeyler var, bazı fikirler var. E, çeşitlilik e, bunlardan bir tanesi. E, ama ekip arkadaşlarımla hala konuşuyoruz ne yapabiliriz diye.
Harika. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, hep beraber sanatın aslında bireyin, e, geçen gün konuşuyorduk yine Yasemin Hanım'la, yüksek titreşimleri, seninle az önce de yüksek enerjilerin ve titreşimlerin, yani e, örneğin işte hertz olarak yüksek titreşimler bir kişi yaklaşık bin kişiyi etki edebiliyor.
Evet.
O yüzden bir kişinin e, e, kendisine cesurca eşlik edecek bir başka ikinci ve üçüncü kişilerle e, dünyayı dönüştürebileceğinin kanıtı var. O yüzden e, bireyler olarak biz de sanatın bu gücünden, belgeselin ve senin attığın bu adımların gücünden yararlanarak, ilham alarak umarım e, yanımıza ikinci, üçüncü yüksek enerjili güçleri alarak devam ettiririz diyorum.
Umuyorum, umuyorum.
Ve çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol. Çok teşekkürler. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Harikaydı, sağ olun.
Sağ ol.
Evet, çok teşekkürler.